Kolay gelsin. Nazif, ben bir Ayten ablana uğrayacağım.
Tamam dedeciğim. Ben de burada oyun oynayayım mı? Yeni misketleri tokuştururum.
Tamam. Ayten kızım, müsaitsen bir konuşabilir miyiz?
Estağfurullah babacığım, buyurun.
Nazif. Ne zaman geldiniz?
Anne!
Oh.
Bak dedem bana yeni misket aldı. Sürüsüne bereket.
Hadi bakalım. Oh, kokusuna hasret kaldım. Hadi gel.
Ne yapayım babacığım sana? Sabahtan böreğim var. İstersen lokumla kahve getiririm. Ne istersin?
Ayten kızım, sen gel bir otur hele yanıma. Seninle muhabbet etmeye geldim ben. Anlatacaklarım var. Ayten kızım, biliyorsun başımıza bu musibet geldi. Sade beni değil, sizlerin hayatınızı da darmadağın etti. Şimdi diyeceğim o ki,
Biliyorum babacığım. Sen de üzülüyorsun Mahir'le bu durumumuza. Artık bir an evvel tamamını erdirelim diyeceksin. Yüzükleri takalım diyeceksin.
Ayten kızım, keşke öyle olsaydı. Benim de gönlümden geçenler oydu. Lakin ben Mahir'i aldım karşıma konuştum. Boş boşuna umut duymanı istemem. Mahir bu iş bitti diyor. Tahmin edemeyeceğin kadar üzgünüm. Lakin her işte vardır bir hayır. Yani bir ailenin dağılmasındansa işin başında olamayacağını görmeniz daha isabetli.
Nazif baba, Mahir size benden niye geçtiğini söyledi mi? Gönlüm başkasına kaymış olmasın?
Yok canım. Öyle bir şey olsaydı anlatırdı bana Mahir. Üzülme kızım. Bazen iki iyi insan da anlaşamayabiliyor. Benim için değişen bir şey yok. Sen bana Kamil'in emanetisin. Songül neyse benim için, Nurten de sende olsun. Ben her zaman senin babanım. Sen de benim kızım.